Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimiz olsun. Şu anda Ocak ayının on dokuzundayız. Geçen yıl ana arılarımızı bayağı bir kayıp vermiştik. Kontrol ettiklerimizde çoğunda e, bal eksikliği gördük. Bundan dolayı kayıp olmuştu. Şu anda bu arı sönmüş. Bunun balı var. Büyük ihtimalle ana arı kaybetmiştir. Mevcudu azalmış zaten, bayağı bir azalmış. Çünkü bu sene Kasım ayı bayağı bir sıcak girmişti. Şu anda kontrol ettiğimizde içerisinde pek arı yok. Giden arı geri gelmemiş. Muhtemelen bu kovanımız sönmüş. Erkenden kontrol edip bunun da anlamış olduk. Bunun ballarını mecburen diğerlerini kullanacağız. Geçen sene böyle bir duruma karşılaştığımız için bu sene onun önlemini almak istedik. İşte ana arılarımızı bu şekilde kontrol etmeye çalışacağız.
Şimdi
İkinci kovan ana kovanımıza gitmiş.
çok iyi, çok.
Ne oldu ki böyle ya?
Gelişmedi ya, gelişmedi. Gelişmedi, gelişmedi.
Şimdi biz ana arılarımızı Mart ayından sonra işte bakımları yaparken kovan birleştirmesi yapıyoruz. Orada kullanıyorduk. Ama maalesef bu sene ana arılarımızda bir sorun var. Çünkü gelişmediler. Yeterince yumurta atmadılar. Bunların üzerine arı eklesek de yaşlı arı olduğundan dolayı bu kayıplar meydana gelmeye başlamış. Valla iyi ki bakmışız. Bari en azından ana arılarımızın olmadığını biliriz. Bakalım diğerlerindeki durumu ne olacak.
Sana,
Hadi bismillah'la bir açalım. Çünkü şu ana kadar üç tane açtık. Üçü de sönmüştü. Bu da, bu da mı gitmiş? Bu da gitmiş. Ha, ilahe illallah Muhammed Resul. Durumu nasıl? Balı var mı? Bunun şeyi de küçük, böyle bir üşetimizde. Çok da
çok az mevcut var.
mevcudu çok az bunun ya. Ana arı yaşar mı acaba işte? Yeni ana arı mı?
Şimdi
Şu anda mevcudu bunun bayağı bir az. Az önce bir tanesine bakmıştık. İyi mevcudu vardı. Yani pek şu anda Ocak, Şubat. Yani bu ay sonu yumurta atar muhtemelen. Havanın durumuna bağlı. İnşallah kendini kurtarır. Bal durumu iyi, fena değil. Allah hayırlısı Allah'tan. Bizden tevekkülümüzü yapıyoruz. Gerisi Allah'ın bize vermiş olduğu nasip. Bugün yapmış olduğumuz kontrollerde maalesef bayağı bir ana arı kaybımız var. Şu aşağıda bulunan iki tane damızlık ana arımız vardı. Onları damızlık olarak saklıyorduk. Mevcudu da gayet de iyiydi. Ee, soğuktan dolayı ya da işte bahsettiğimiz gibi biz belirli aydan sonra ana, ana arılara bakmadığımız için içerideki mevcudu azalmıştır. Şimdi başka yerde mevcut alıp da onun içerisine dökmek biraz saçma olacağından dolayı onu yapmıyoruz. Zaten yapmanızı da tavsiye etmiyoruz. Maalesef üzülerek durumumuz bundan ibaret. Yapacak bir şey yok. Takdir Allah'ın. Ee, şu anda yaklaşık olarak on taneye yakın ana arı gitmiş. Şu anki fiyata, fiyata bakarsak beş bin liradan, pardon beş yüz liradan aşağı ana arı bulamazsınız zaten bahar ayında. Yapacak bir şey yok. Ee, biz emek yaptık. Emeğimizin karşılığını inşallah bu sene diğer arılardan alırız. Diğer videolarımıza görüşmek umuduyla tekrardan Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerlerimize olsun.